Selamlar dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Epic Games nasıl indirilir ve kurulur bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, tarayıcımıza girip buradan direkt Epic Games indir yazıyoruz ve arkadaşlar, karşımıza indir Epic Games Store çıkıyor. Sizlerle birlikte buraya tıklayacağız arkadaşlar ve karşımıza şu an böyle bir kısım çıkıyor. Burada Epic Games'i indir diyor. Buradan direkt sağ üst kısımdan indirebiliriz. Burayla uğraşmaya gerek yok. Burada gördüğünüz gibi 54 MB'lık bir installer dosyası indiriyor. Yani kurulum dosyası. Biraz sonra bunu sizlerle birlikte kurulum aşamasına geçeceğiz. Daha fazla sizi bekletmeden bu dosya insin arkadaşlar. Ondan sonra kurulum aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda installer dosyamız indi ve kurulum aşamasındayız. Direkt sizlerle birlikte bu dosyaya tıklayalım ve artık tarayıcıyla işimiz yok arkadaşlar. Tarayıcıyla kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar, kurulum aşaması geldi karşımıza. Buradan değiştirebilirsiniz. İsterseniz farklı bir yere kurabilirsiniz. Ama ben C'ye kurulmasını istediğim için burada C'ye kalacak. Buradan sonra direkt yükledikten sonra kurulum aşaması arkadaşlar. Burada Epic Games'i hızlı bir şekilde kuruyor. Ondan sonra zaten otomatik olarak Epic Games açılacak. Burada tabii ki de biraz beklemek zorundasınız. Bu arada hesabınızda biraz sonra kurulum aşamasından sonra girmeniz gerekiyor Epic Games'e girebilmek için. Onun için eğer de hesap açmayı bilmiyorsanız da daha yeni tarayıcı kısmından hesap açabilirsiniz. Şu an bu DirectX yükleniyor diyor. Bu biraz yüklendikten sonra zaten gördüğünüz gibi Epic Games'in burada simgesi oluştu zaten. Biraz bekledikten sonra zaten otomatik olarak kapanacak. Mesela şu an arkadaşlar Epic Games kuruldu. Buradan iptal dedikten sonra zaten burada Epic Games otomatik olarak açılıyor. Bu kısım biraz donabilir. Burada hiçbir şekilde sıkıntı yok. Burada gördüğünüz gibi güncelleme doğrulanıyor kısmı çıktı. Gördüğünüz gibi daha iki kısım zaten gitti. Burada güncelleme doğrulanıyor diyor. Burası indikten sonra zaten otomatik olarak Epic Games açılacak. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Eğer anlamadığınız bir kısım olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.